An Enes bin Malik'in radıyallahu anh. Bakın çok güzel bir hadis-i şerif arkadaşlar. Dinleyin. Yani hayatınızda da gücünüz yeterse uygulamaya gayret edin. Diyor ki Enes İbni Malik, Kunna culusen ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fekal. Bir gün diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında oturuyorduk. Oturduğumuz yerde Allah Resulü dedi ki yatlu'ul âne aleykum raculun min ehlil cennet. Şimdi dedi şu kapıdan cennetlik bir adam girecektir. Fatala'a raculun minel ansar tantufu lihyetehu min vadu'ihi kad allaqana aleyhi biyedihi şimal. Sonra bir baktık ki içeri bir adam girdi. Abdest almış ama daha suratından abdest azalarını, abdestin suları dökülüyor. Sol eline de ayakkabısını almış. Sol eline ayakkabısını aldığı halde abdest azalarından daha abdestin suları döküldüğü anda bir adam içeri girdi diyor. فَلَمَّا كَانَ الْغَدْ Ertesi gün olunca قَالَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem مِثْلَ. Aynı şeyi yine söyledi. Şimdi şuradan cennetlik bir adam girecek dedi. فَطَلَعَ ذَٰلِكَ الرَّجُلُ مِثْلَ الْمَرَّةِ. Aynı adam ikinci gün tekrar girdi diyor. Birinci gün söyledi, o adam girdi. İkinci gün söyleyince yine aynı adam girdi. فَلَمَّا كَانَ الْيَوْمُ الثَّالِث قَالَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem مِثْلَ مَقَالَتِهِ اَيْضًا فَطَلَعَ ذَٰلِكَ الرَّجُلُ عَلَى مِثْلِ حَالِهِ الْاُولَى. Bu sefer üçüncü günde aynı şeyi söyleyince, aynı adam girince herkes şaştı. فَلَمَّا قَامَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz kalkıp gidince tebi'ahu Abdullah İbni Amr. Hazreti Abdullah İbni Amr bu adamı takip etti. فَقَالَ اِنِّي لَا حَيْثُ أَبِي فَأَقْسَمْتُ اَنِّي لَا أَدْخُلَ عَلَيْهِ ثَلَاثًا. İçeri alsın diye kendisine babamdan biraz münakaşa ettim ve eve 3 gün gitmemeyeceğime yemin ettim. فَاِنْ رَأَيْتَ اَنْ تُؤْوِيَنِي اِلَيْكَ حَتَّى تَمْضِيَ. Eğer bana müsaade edersen 3 gün aç sende kalsam olur mu dedim. فَقُلْتُ قَالَ نَعَمْ. Tamam olur dedi. فَقَالَ كَانَ Abdullah يُحَدِّثُ اَنَّهُ بَاتَ مَعَهُ تِلْكَ الثَّلَاثَةِ اللَّيَالِ. 3 gece o mübarek orada geceliyor. Niçin geceliyor? Yani bu adamın cennetlik ameli ne var? Allah Resulü buna 3 gün üst üste cennetlik dedi. Ne amel yapıyor? Ben de onları yapayım diye mübarek bu adamı izlemeye gidiyor ya. فَلَمْ يَرَهُ يَقُومُ مِنَ اللَّيْلِ شَيْئًا غَيْرَ أَنَّهُ اِذَا تَعَارَّ تَقَلَّبَ عَلَى فِرَاجِهِ ذَكَرَ اللّٰهُ تَعَالَى. Adam diyor gece çok az kalkıyor. Çok az kalkıyor. Yani bir gece bir ibadeti yok. Fakat diyor sağa sola dönerken sağa döneceği zaman, sola döneceği zaman yani Allahu Teala'yı zikrederek dönüyor. Gece uykusunda diyor.
Ve kebbara hatta yekûme li salâtil fecri. Yani Allahu Ekber deyinceye kadar bu adam ne yapıyor? Böyle yatıyordu diyor. Kâle Abdullah gayre enni lem esma'hu yekûl illa hayran. Felemma, yani ağzından da diyor hayırdan başka hiçbir şey duymuyordum. Felemma madatit selâsetil leyâli, 3 gece geçtiği zaman ve kittu en ahtakira amelehu. Abdullah İbni Amr diyor ki amelini küçümsedi biraz diyor. Ya adam geceleri kalkıp özel bir ibadeti yok. Sadece işte sağa sola dönerken ağzından zikir lafzı çıkıyor. Ağzından da hayırdan başka bir şey çıkmıyor yani. Kultu ya Abdullah lem yekun beyni ve beyne ebi gadabun ve la hucretun. En sonunda Abdullah İbni Amr gideceği üçüncü gün dedi ki diyor, aslında benim buraya geliş niyetim farklıydı diyor. Ben babamla aramda bir küskünlük yoktu, dargınlık yoktu. Fakat diyor, ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi işittim. Allah Resulü dedi ki diyor, yattlu aleykum el-âne raculun min ehlil cennet. Şimdi cennetlik bir adam girecek dedi diyor. Fetalate ente selâsetel merrat. 3 seferde sen çıktın geldin diyor. فَأَرَدْتُ اَنْ آوِيَ اِلَيْكَ فَأَنْظُرُ مَا عَمَلُكَ فَاقْتَدِيَ بِكَ. Ben diyor buraya gelmemin amacı bir, senin yanına gelip girmek istedim. Bu adam hangi amelleri yapıyor? O yapmış olduğu amellere de فَاقْتَدِيَ بِكَ. Ben de onlara ittiba edeyim. Yani ben de onlara yapayım ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem demiş olduğu, cennetlik adam demiş olduğu sıfata ben de bürüneyim dedi. Kavmun felem arake amilte kebir amelin. Fakat ben sende diyor çok büyük bir amel görmedim. Femellezî belaga bike mâ kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü'nün söylemiş olduğu bu dereceye seni ulaştıran ney dedim diyor. Fakat çok bir amel görmedim. Öyle gece kalkıp da işte 12 rekat teheccüd kılma, işte şöyle yapma, bunları yapma, bütün bunların hiçbirini görmedim. Sadece işte basit amellerin vardı. O zaman o sahabe dedi ki, Kâle mâ huve illâ mâ ra'y. Ya senin görmüş olduğun amelden başkası bir şey yok dedi. Felemmâ velleytu da'ani fekâl. Ben diyor arkamı dönüp giderken dedi ki gel gel diyor. Bakın bu kadar hadiste iki şey arkadaşlar. Gençler hayatınızda düstur olsun bu ya. İki şey. Tamam mı? Bir, ne diyor? مَا هُوَ اِلَّا مَا رَأَيْتَ gayri enni. Yani amellerim gördüğün gibi diyor. Fakat diyor ben diyor hiçbir la ecidu fi nefsi li ahadin minel müslimine gışşan. Kalbimde diyor hiçbir Müslümanı kandırmak isteyen bir niyet yok diyor.
Bir. Tamam mı gençler? Yani Müslümanları kandırma. Müminleri kandırma. Kalbinizde böyle bir niyet olursa işte bu vasfa giremezsiniz. Tamam mı? Burada mısınız? Neymiş? Kimseyi kandırmayacaksınız. Kim olursa olsun. Aldatmaya yönelik hiçbir şey yapmayacaksınız. Bu birincisi diyor. Hiçbir Müslümanı aldatmam. İkincisi de وَلَا أَحْسُدَ أَحَدًا عَلَى خَيْرٍ أَعْطَاهُ اللّٰهُ اِيَّهُ. Allahu Teala kendisine nimet vermiş olduğu nimetten dolayı hiçbir Müslümanı da kıskanmaz mı? Bu iki tane şey. Bir, insanlara kandırma niyeti yok, aldatma niyeti yok. İkincisi de insanları kıskanma niyeti yok. Allahu Teala ona güzellik mi vermiş, ona zenginlik mi vermiş, ona mal mı vermiş, ona mülk mü vermiş, ona makam mevki mi vermiş? Hayırlı olsun, mübarek olsun. İşte diyor bu iki haset, bu iki haslet bendeki diyor. O zaman ne? Fekal Abdullah hâzihilleti belagat bike. İşte diyor seni ulaştırdığı derece bu iki şeyi. Allah Resulü'nün o söylemiş olduğu cennetlik adam, cennetlik adam, cennetlik adam demiş olduğu şey bu iki şeyden dolayı seni cennetlik. Hiçbir Müslümanı kandırmam ve hiçbir Müslümanı kıskanmam. Allah'ım inşallah bu güzel ahlakı cümlemizde ahlaklanmayı nasip eylesin.